Bendeniz Ebubekir Memiş. bin dokuz yüz elli iki yılında Malatya'da doğdum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Malatya İmam Hatip Lisesi'ni, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yine Malatya'da lise fen kolunu devam ederek bitirdim. Daha sonra Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Mühendisliği'den fizik mühendisi olarak mezun oldum. Bir sene imamlık yaptım. Daha sonra beş sene Suudi Arabistan'da müteahhitlik yaptım. Başbakanlık Devlet Planlama Teşkilatı'na uzman yardımcısı, uzman ve daire başkanı olarak görev aldım. iki bin on üç yılında kendi isteğimle emekli oldum. Kendimi Kur'an Fidan çalışmasına verdim. Uzun zamandır bu konu üzerinde çalışmaktayız. Kur'an Fidan çalışmasının dışında karayollarında trafik güvenliğinin sağlanması, depremle ilgili notlar ve bürokrasinin yapılandırılması ve verimli hale getirilmesi gibi çalışmalarım da bulunmaktadır. D P T çok verimli bir kurum idi. Sabaha kadar ışıkları yanan bir okul idi aynı zamanda ve herkesin kapısı birbirine açık. İletişim kanalları çok güzeldi. Hiç kimseye bir, bir şey sorduğun zaman, bir şeye ihtiyacın olduğun zaman mutlaka cevabını çok güzel bir şekilde sana heybesinde ne varsa onu verirlerdi. D P T'nin kapatılması bizleri gerçekten üzmüştür. Keşke yeniden bir bu konu ele alınsa, gözden geçirilse, bunda memleket için yarar vardır. Rasim Özdenören abi ile birlikte çalıştık. Gül yetiştiren adam. Çok istifade ettik kendisinden. Cuma günleri özellikle odasına giderdik. Cuma günü öğleden sonra bir sohbet halkası kurulurdu. Ve her meşrepten, her yerden insanlar gelirdi, sohbetler olurdu. Çok istifade ederdik bunlardan. Hatta Rasim abi de şu, şundan istifade ederek Rasim abi de Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendi. beş yaşında benim kızım ilk defa onda denemiştik. Ondan sonra altmış üç yaşındaydı Rasim, Rasim abi. Rasim abi de denedik. Bir cenazeden döndük. Bir arkadaşımızın abisi vefat etmişti. Ben de arkadaşlara bir hatim dağıttım. Rasim abiye de telefon açtım. Dedim ki Rasim abi, senin vaktin fazla olmaz. Sen bir Yasin okusan yeter.
Dedi benim yazar olduğumu bilmiyor musun? Dedim evet yazarsınız ama okur da değil misiniz? Yok dedi, ben okur değilim, ben yazarım sadece. Öyle mi öyle dedim. Peki. Ondan sonraki gün şu alfabeyi aldım gittim. Dedim ki Rasim abi ben geleceğim, bunu öğreneceksin. Olmaz dedi. Şöyle başladım olmadı, böyle başladım olmadı, şu şunu yaptık olmadı, bunu yaptık olmadı. Dedim abi hiç çaresi yok. Yalnız o biliyor ki bunda mutlaka bir hikmet de var. Onun için fazla direnemedi. Çünkü tecrübelerimiz var, böyle başka tecrübelerimiz de var. Daktilodan bilgisayara geçişinde de bir katkımız olmuştu. Orada da ben yapamam demişti fakat yaptı. Onun için böyle bir tecrübeyi de dikkate alarak acaba diye bir şey doğdu, için, içine bir his doğdu. Tamam dedi. Başladık. Şimdi bir hafta biraz zorlandı işin doğrusu. Ama ondan sonraki hafta o gaza basıyor, ben frene basıyorum. Bir an önce geçmek istiyor, Kur'an'a geçmek istiyor. Ben diyorum ki abi yani şimdi acele etmeye gerek yok. on gün sonra geç. Ama pişsin, pişerek geç. Tamam dedi. Neyse kırk gün sonra aşağı yukarı oldu. Kur'an-ı Kerim'i açtık, okudu. Biz ondan sonra bu Kur'an fidan çalışmasına daha ağırlık verdik. Dijital ortama getirdik. Belki bu konu üzerinde daha fazla durabiliriz. Kızım Merve dört yaşındaydı. Bir gün böyle konuşurken baktım bütün cümleleri doğru kullanıyor. Dedim ki kendi kendime, acaba bir metot geliştirilemez mi ki doğrudan doğruya tecvidli öğretsin? Aynı bu çocuğun konuştuğu gibi. Çocuk ne yüklemi bilir, ne özneyi bilir, ne virgülü bilir, ne noktayı bilir. Ama bütün hepsini doğru kullanıyor. Dolayısıyla önce daha önceki sistemler şöyleydi. Önce tecvidsüz öğretiyorlardı, sonra tecvidli. Bu da bir zorluğa yol açıyordu. Mesela önce en, ente diye öğretiyorlardı. Ente, ente, ente diye çocuk tekrar ediyor. Daha sonra diyorlar ki bu ente değil, ente olacak. Bu da bir zorluğa yol açıyor. Çünkü bir alışkanlık kazanmış oluyor. Dedi ki bunu aşmanın yolu nedir? Açtım Kur'an-ı Kerim'i, Yasin suresi, Mülk suresi, Nebe suresi, Rahman suresi, bunların kelimelerini dizayn ettim konularına göre. Ve kendi el yazımla da yazarak üç beş satır günde, kızım gel bakalım bu işte şudur, bu Emine'dir, bu Ketebe'dir, bu falandır filandır, böyle devam ettik. Bir ay sonra bir baktık ki tamam, hiçbir kural bilmiyor ama tecvidine göre, kuralına göre okuyabiliyor. Biz bunu bu şekilde başlattık ve verimli oldu. Kimde denediysek de ve hepsinde başarılı oldu. Japon misafirlerimiz oldu bu arada.
Japon misafirlerimizden bir gün bir tanesi Mustafa Şirin'i dedi ziyaret edelim. Mustafa Şirin de o zaman Abdullah Gül Bey'in danışmanı. Tamam olur dedik. Cuma günü öğleden sonraydı. Ben de indim. Dediler biz biraz sonra gelelim. Tamam dedim. Ben indim Mustafa Şirin'in oraya. Baktım ki oda dolu tıklım tıklım. Almanya'dan gelmişler bir sürü insanlar. Ve Mustafa Şirin de şu C D'mizi yüklemiş bilgisayarına, işte sorulara cevap vermeye çalışıyor. Ben içeri girince dedi ki ya dedi işte dedi bu programı yapan arkadaş geldi. Rahatladı kendisi. Ondan sonra ben geçtim bu sefer bilgisayarın başına. Fakat baktım sorular oradan buradan derken biraz unuttum şeylerin, Japonların olduğunu, misafirlerimizin olduğunu. Sonra aklıma geldi. Gittim Japon misafirlerimizi aldım içeriye. Dedim ki bu Japon misafirimiz on iki günde öğrendi bunu. Buna işte istediğinizi sorun. Peki dediler. Geçti bilgisayarın başına. Şu dersi aç, şurayı oku, burayı aç, burayı oku, öbürünü oku. Dediler ki arkadaş senin hiçbir şey anlatmana gerek yok. Hep bütün cevaplarımızı aldık. Ve tabii ki ben de çok rahatladım yani <laughs> bu şeyle. Şimdi bizim sistemden üç günde öğrenen de var. altmış günde öğrenen de var. Herkesin kapasitesi kendine göre. Ben medreseden gelmeyim. Ee, Allah nasip etti. Öyle bir eğitimimiz oldu. Kur'an-ı Kerim'i öğrendik ve tecvidi öğrendik. Ondan sonra bir nebze de Arapça, sarf, nahiv, tefsir, hadis öğrenme imkanımız oldu. Allah Allah'a şükürler olsun. Şimdi önce tecvidsiz, sonra tecvidli. İmam Hatip'te de aynı sıkıntı var. Aynı yöntem İmam Hatiplerde de. Bugün de birçok yerde aynı şey devam ediyor. Biz bunu aşmak için, bu programı bunu aşmak için şey yaptık. Ve daha sonra bunun Android versiyonunu da çıkardık. Görme engelliler için M P üç dosyalarını da çıkardık. Bunların hepsi bizim sitemizde var. Bunların hepsi şu anda tedavülde. Elhamdülillah insanlar istifade ediyor çok şükür. Şimdi bizim sistemimizde kelime öğretim sistemi var. Harf öğretim sistemi yok, kelime öğretim sistemi var. Emine, ketebe diye başlıyoruz oradan. Ve konular öyle dizayn edilmiş ki gramerle ilgili konu verilmedikçe e, o konuda hiçbir kelime yer almıyor bir defa. Ve bütün kelimeler istisnasız Kur'an-ı Kerim'den. Yoğunluklu olarak Yasin Suresi, Mülk Suresi, Nebe Suresi, Rahman Suresi yer alıyor. Bunların kelimeleri, özellikle Yasin Suresinin hemen hemen özellikle bütün kelimeleri orada yer alıyor. Bu C D'miz çıktıktan sonra tabii ki birçok eksiklikleri vardı bu C D'nin. Bir de bizim hedef kitlemiz şöyleydi. Bunu meslek edinmeyecekleri için biz çıkardık. Fakat C D'miz yayıldı.
Dünyanın birçok yerine gitti. Almanya'dan, Avustralya'dan, Amerika'dan bu sefer talepler gelmeye başladı. Bunun İngilizcesi yok mu? Bunun Almancası yok mu? İmam Hatip okullarına girdi, ilahiyat fakültelerine, Kur'an kurslarına girdi. Biz de bunun üzerine bir çalışma yaptık. Ben Muhsin Demirel'e gittim. Bizim planlamadan yine Muhsin Demirel'e dedim ki Muhsin bak bana gelen maillere bak bu fidanla ilgili. Dedi ki ya dedi öyle gözüküyor ki fidan bundan sonra İstanbul'un fethi gibi olacak. Bundan sonra tecvidsiz öğren, sonra tecvidli öğren devri kapanacak. Doğrudan doğruya tecvidli olarak öğretim olacak bundan sonra. Öyle anlaşılıyor dedi. Bana düşen hattatlık ne gerekiyorsa söyle yapayım. Ve yaptı. Halen de yapıyor yani. İmam Hatip okullarına, Kur'an kurslarına, ilahiyatlara girince Ahmet Bilgin'e bu konuyu açtım. Dedim ki Ahmet abi bak böyle böyle talepler var. Ama siz ehilsiniz. Bunu birlikte bir gözden geçirelim. Dedi ki tamam dedi. Biz insanları üç gruba ayırıyoruz fidan çalışmasında. Birinci grup dört yaş, on yaş ve altmış yaş üzeri. Bunlara birinci grup diyoruz. Bunlara tecvid kurallarını öğretmeye gerek yok ama bir defa dinlenmesin, dinlemesinde yarar var. İkinci grup on bir yaş altmış yaş arasında kalıp bu işi meslek edinmeyecek olanlar. Meslek edinecekler için bu meddi muttasıl mı? Meddi munfasıl mı? Meddi lazım mı? Meddi lazımın hangi bölümünde? Bu detaylara işte orada tecvid diye bir buton koyduk. Oraya giriyor. Bunun ne olduğunu orada öğreniyor üçüncü grupta. Biz gençlerimizi ne, nasıl oldu da camiden soğuttuk? Bir on sene önceki cemaate bakın, ne kadar cemaat vardı, ne kadar genç vardı camide. Bir de bugün bugün bakın. Yani gitgide bu azalıyor maalesef. Bu çok üzücü bir durum. Birçok Kur'an kursunda, birçok okullarda, halk eğitim merkezlerinde artık bugün eğitim yapılıyor yani fidan, fidan ile. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.